Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tüm Windows seslerini inceleyeceğiz. Önceki videomuzda Windows dosyalarını inceledik. Uzatmadan hemen başlayalım. İlk ses dosyaları arkadaşlar burada, çok da abartmayalım. Eğer uzun sürerse kapatacağız arkadaşlar burayı çekip bir dahaki bölümü part 2 olarak paylaşırım belki. <coughs> Modifiye etmişim ben normal sese. Normal sesi yapalım biz şu an. Bu örneğin. Şu sinir olduğum ses geliyor. Bu ne? Ay, en kötüsü. Aa, bu ne ya? Değiştirelim şunu be. Örneğin ne yapalım? Ne? Ha, bu olmaz. Bu olmaz. O daha iyi. Eski Windows sesinden kalma. Low battery alarm. Bu bilgisayarda batarya alarmı var. Bu masaüstü bilgisayar. Program error. <coughs> Bunlar neymiş? Şunlara bakalım bir. Test. Aa, bırak. Bırak biz direkt. Neden biz direkt ses dosyasının içine neden girmiyoruz direkt biz? Neden öyle teker teker bakıyoruz ki? Gir direkt ses dosyasının içine. Ne gerek var yani böyle bakmaya? Nerede? Aa, gir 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 gir. Ver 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 müziği ver. Ver müziği. Var bir de müzik de bok gibi. Telif yemedim en azından. O bana telif atarsanız var ya gebertirim. Çünkü diğer videoma telif atmasanız bu videoya telif atmak acayip saçma. Aynı müzik çünkü yani. Bak. Ben bekliyorum. İlginç. Garip bir müzik. Mouse stop ne?
Oğlum yoksa bu Windows'un telefonları var böyle minik. Eskiden kalan böyle Nokia telefonları. Onların şeyleri olmasın? Alarmları. Alarm diyorum, işte neydi o arama sesi falan. Ay şu tam bunu yazda dinlemek lazım bunu yaz. Yazda böyle yurt dışında dinlemek güzel olur. Gider gider çok güzel gider. Güzel bayağı çünkü. Bunlar da bildiğin yalan sallamadan bir şey. For and gold. <coughs> Neymiş? Neymiş bu ses? Ay şu ses mi ya? Gele gele ses. Neydi o program hata sesi ya da şey sesi olarak da biliniyor. Windows hata sesi olarak da biliniyor. Kapat artık şunu. Close. Windows'un kendi işte sesleri, Recycle bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Hepsini teker teker izleyemeyiz. Böyle dinleyemeyiz hiçbirini böyle teker teker. Kısa keseceğim. Direkt zaten bak ses geldi. At. Hop bu ana ekran direkt. <coughs> Bu ne lan? Garden. Boş dosyayı koymuşsunuz koya koya. Koyduğunuz dosya boş. Boş dosya koymuşsunuz gene. Hep boş dosya. Hepsi boş. Tom. Startup. Bu ne? Aç. O ne lan? O ne lan öyle? Duymadı lan bildiğin ses. Az sesi var ya. Hepsini bu seslerin arkadaşlar hepsini dinleyemeyiz biz. Bunu o yüzden kısa kesmeyi düşünüyorum. Kısa keseceğim bunu. <coughs> Bu ne lan? Windows Media Central daha güzel çalıyordu ya. Windows Media Central Windows 8'de olsa çok güzel çalardı aslında. Bok gibi olmuş böyle. Arkadaşlar bütün sesleri dinleyemeyiz böyle teker teker. Dakika çok uzun olur. 10 dakikayı falan geçeriz. Kısa keseceğiz arkadaşlar maalesef. Yeni video için beklemede kalın. Zaten bugün video atarım bayağı ben. Bu şeyi ikinci kez söylüyorum. Arkadaşlar görüşürüz.